Minişler piknikte. İyi seyirler. Çocuklar, yarın bir piknik gezisine gideceğiz. Söylemedim ya. Bunun için ben WhatsApp'tan göndereceğim ailelerinize hangi yemeği yapsınlar diye. Umarım alerjisi olan yoktur ya. Neyse. Ben kağıtları getireyim. Yarım saat sonra. İşte getirdim. Şimdi bunları da atacak birini seçeyim. Ben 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 Marshmallow gel kızım, sen dağıt. Ama öğretmenim olmaz ki böyle. Kızım ama o uslu duruyordu. Kızım bunları dağıt. Peki öğretmenim. Ben şurada durayım. Kağıtları da dağıttıktan sonra. Öğretmenim bir tane fazladan kaldı. Tamam kızım, o şoföründür. Alayım. Al bakalım öğretmenim. Rica ederim tatlım. Çocuklar, bunlar haftaya salı günü gideceğiz geziye. Tatlım oturabilirsin yerine. Şöyle geçeyim. Bu ne diyordum? Ya haftaya salı günü gezi, yani gezi derken pikniğimize gideceğiz. Ve aileleriniz buradaki kutucukları işaret, yani imza atması lazım. Yani gelmeyecek varsa imza atmayabilir ama eğlenceyi kaçırmış olur. Onu da söyleyeyim ayrıca. Dediğim gibi haftaya salı günü çocuklar evinize gidebilirsiniz. Ama öğretmenim haftaya salı gününe daha çok var. Kızım ben ayarlamadım yani. Okul ayarladı. Öğretmenim ben kız değilim, erkeğim. Peki tatlım. Çocuklar şimdi gidebilirsiniz evinize. Haftaya salı günü. Aa evet. Sen o yeni çıkan filme gittin mi? Evet gittim. Bence çok güzeldi. Aynen. Ya sende kaç tane Fortnite kartı var arkadaşım? Bilmiyorum, daha saymam lazım. Peki. Eğer fazlaysa bana azıcık versene. Peki. Varsa veririm.
Ya sen yeni çıkan filmi gördün mü? Gördüm ya. Ya sen o yeni çıkan filmi gördün mü? Evet gördüm. Peki ya sen yeni çıkan o moda dergisini? Tabii ki de göreceğim. Göreceğim. Arkadaşım sen ne yapıyorsun minnoş? Hiç öylesine takılıyorum ben de kendi kendime. Öğretmen birazdan gelmek üzere. Bir kapıya baksana. Peki ben hemen bakayım. <gasps> Arkadaşlar öğretmen geliyor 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 geliyor. Günaydın öğretmenim. Günaydın çocuklar. Önünüze dönün bakayım. Çocuklar bugün geziye gideceğiz ama öğleden sonra. Ya. Gir. Hocam aşağı inmemiz lazım. Servisler gelmiş. Şimdi mi? Evet aşağı inelim. Peki. Çocuklar aşağı iniyoruz. Oley! Aşağı indiklerinde. Çocuklar herkes burada değil mi? Burada öğretmenim. Tamam o zaman servise binelim. Öğretmenim benim kardeşim de geldi de bir sorun olur mu? Huysuzluk çıkarmazsa olur. Oley! Pikniğe geldiklerinde. Çocuklar şimdi yiyecekleri dizelim. Yiyecekleri bu kabın içine koymuştuk. Ah, işte. Bayağı büyük. Şimdi ben bunları dizip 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 dizip, ay dilim dönmüyor ya. Heh, dizip, dizim, ay dilim dönmüyor. Diziyorum çocuklar. Heh, sonunda. Öğretmenim biz bugün düşüyoruz. Bir şey olmaz çocuklar. Ölmeyin yeter. Hı, şöyle. Çocuklar istediğinizi yiyin. Gömülün! Yemekleri yedikten sonra. Çocuklar şimdi fotoğraf çekineceğiz. Anı olarak kalsın diye. Öf, peki. Geçelim. Ben şöyle şuraya geçeyim çocuklar. Şöyle. Piknik deyin. Piknik.
Aferin çocuklar. Şimdi oyun oynayın. Bence saklambaç. Saklambaç oynayalım. Aynen. Peki. <laughs> Ben ebe olurum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Sobe. Ya üf. Şu eski taktiklerden kullanmayı düşünüyordum. Onlar bende işe yaramaz. Kömür. Ya. Kahve. Ya. Vanilya. Of. Vişne oradasın. Of. Mısır. Ya öf, nasıl buluyorsun? <sighs> Makaron. Ya. Ve şurada da şey olmalı. Evet. Marshmallow. Galiba herkesi buldum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Minnoş nerede? Minnoş. Minnoş. Neredesin? Minnoş? Ah, Minnoş, gördüm seni, sobe. Ya of. Nasıl buluyorsun? Sır. Şoför de şu arabanın altına girmiş. Artık nasıl girdiyse. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorumlar atmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bye bye.